Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. K P S S ders çalışma programı listemize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Amacım sizleri atandırmak, atanmanıza elimden geldiğince yardımcı olabilmek ve bu süreçte de her daim sizlerin yanınızda olabilmek. Bunun için de dediğim gibi düzenli olarak doğru çalışma nedir ve hangi yöntemleri kullanırsanız yüksek puan alıp atanabilirsiniz. Bununla alakalı bilgilendirmeler yapıyorum. Önceki videolarda hatırlayacaksınız. Zaten <clears throat> motivasyon kısmına değinmiştik, K P S S yol haritasına değinmiştik, günlük rutinlere değinmiştik. Bunun yanında Türkçe nasıl çalışılır değinmiştik. Bu videoda da sizlere K P S S Türkçe hoca önerilerinden bahsedeceğim. Bunu ayrı bir videoda çekmek istedim. Neden? Sizler de biliyorsunuz ki doğru hoca ya da doğru yöntem doğru sonuca götürür. Türkçe'ye karşı ön yargılısındır belki ya da Türkçen yeteri kadar iyi değildir. Doğru hoca ile ilerlersin, özgüvenin artar, yüksek netlerin olur. Ama yanlış hoca ile ilerlersin, yapabileceğin varsa da yapamazsın ya da Türkçen çok iyidir. Gerçekten kötü bir şekilde netlerin düşüşe geçer. O yüzden doğru hoca önemli. Videoya başlamadan şunu da söylemek istiyorum. Az önce de bahsettim. Benim amacım sizlere atandırmak. Sizlere yardımcı olabilmek. O yüzden sizden de tek ricam arkadaşlar, bu videoyu Instagram hesabınıza ya da sosyal medya hesaplarınıza paylaşıp arkadaşlarınıza önerip ve bulunduğunuz grup varsa orada paylaşmanız. Çünkü ben ne kadar çok kişiye ulaşırsam ve ne kadar çok kişinin atanmasına vesile olursam benim için o kadar mutluluk verici bir durumdur. Sizden sadece bunu istiyorum. Ve videoya geçelim. Şimdi arkadaşlar, her öğrencinin öğrenme tarzı farklıdır. Bazısı pratik anlatandan daha iyi anlar, bazısı detaylı olandan daha iyi anlar. Ben size farklı farklı hocalar önereceğim ve bu hocaların özellikleriyle birlikte önereceğim ki izlediğiniz en azından kafanız daha da net olsun. Birinci sırada Öznur Saat Yıldırım. Arkadaşlar ben kendim K P S S'den doksan yedi puan alıp atandığımda Öznur Saat Yıldırım'la başlamıştım ve Öznur Saat Yıldırım'ı izlemiştim. O zamanlar benim hocam yayınlandıydı. Şu anda Hoca Kafası yayınlarında videoları yüklüyor. Öznur Saat Yıldırım nasıl anlatır, niye izlemelisin? Sevgili arkadaşım, detaylı bir şekilde anlatır. Seviyen kötüyse ve ben Türkçeyi temelden almak istiyorum diyorsan mutlaka Öznur Hoca'yı dinlemelisin. Ya da hocam benim seviyem iyi ama benim hedefim de yüksek. Ben tam puan almak ya da işte tam puana yakın almak istiyorum. Daha doğrusu Türkçeyi fulllemek istiyorum diyorsan Öznur Saat Yıldırım'ı izleyebilirsin. Avantajları, konuları gerçekten detaylı anlatır. Konuların sonunda etkinlik videoları vardır. Pekişmesi için gerçekten fazlasıyla örnek çözer. Bir diğer nokta, konuyu anlatırken aynı konu üzerinden diyelim sıfat tamlamasını anlatıyor. Birden fazla kez defalarca örnekler verir. Bu da kalıcılığı artırır. Dezavantajı nedir? Biraz sıkıcı olabilir. Çünkü video sayıları bazı öğrencilere göre uzun gelebiliyor. Ya da video esnasında bazı öğrenciler diyor ki hocam diyor sadece videoyu dersi anlatsın. Sohbet muhabbet edince kafam karışıyor. Öznur Hoca biraz sohbet havası eşliğinde anlatır. Tabii çok fazla goy goy yoktur ama illa ki ara sıra olduğu durumlarda olur. Dezavantajları da budur. Ama genel hatlarıyla baktığınızda önerir misiniz derseniz Kesinlikle öneririm. Zaten koçluğunu yaptığım öğrencilere de genellikle Öznur Saat Yıldırım'la başlatırım. Bu birinci seçenek. İkinci seçenek, hocam evet Öznur Hoca çok güzel anlatıyor ama anlatımı bana yeteri kadar uygun değil. Yine o şekilde kapsamlı anlatan ikinci hoca önerisi nedir derseniz kesinlikle Yelda Ünal derim. Yelda Hoca'dan arkadaşlar mutlaka faydalanabilirsiniz. Çünkü Yelda Hoca'nın videoları da çok çok kapsamlıdır. Belki Öznur Saat Yıldırım'dan daha da kapsamlıdır. Zaten video yoğunluğu ya da video sayısı anlamında da daha fazladır. Eğer detay izliyorsanız, Öznur Saat Yıldırım'dan verim almadıysanız Yelda Hoca'nın videolarına not göz atabilirsiniz. Oradan not tutarak çalışabilirsiniz. Aynı şekilde Yelda Hoca'nın avantajları ve dezavantajları da Öznur Saat Yıldırım'da saydığım gibidir. Haberiniz olsun. Hocam bu ikisini izledim. Tekrarları kimden yapayım? Ya da hocam bu ikisi bana hitap etmedi. Hangi hocaya geçeyim diyorsan sevgili arkadaşım o zaman da geçmen gereken hoca Kadir Gümüş'tür. Kadir Gümüş'ün T Y T videoları olabilir. Direkt K P S başlığı altına belki olmayabilir. Lakin T Y T videolarını izlesen de zaten dil bilgisi ortaktır. O yüzden izleyebilirsin. Ama K P S videolarına da ulaşabilirsin. Dediğim gibi Kadir Gümüş'ün oynatma listesini kesinlikle izleyebilirsin. O ikisinden verim almadıysan ya da verim aldın, ikinci tekrar yapacağım diyorsan Kadir'den yap. Bunu niye vurguluyorum? Çünkü ilk videolarımı izlemediysen mutlaka izle. Yol haritasını orada bahsetmiştim. Genel çalışma, genel tekrar şeklinde ilerliyoruz diye. Sen genel çalışmayı Öznur'dan yaptın. Benim şahsi kanaatimdir. Tabii ki Yelda'dan da yapabilirsin ama Öznur kadar kapsamlı bir hocadan yaptıysan tekrar Yelda'dan yapma. Ya da Yelda'dan yaptıysan Öznur'dan yapma. İşte o ikisinin alternatif olarak Kadir Gümüş öneriyorum. Mutlaka Kadir Gümüş'ten de faydalanabilirsin. Onun da katkısı olacağını düşünüyorum sevgili arkadaşım. Pratik anlatır. Taktiklerle geri gelir anlatır. Eğlenceli anlatır. Öğrenciyi çok fazla sıkmamaya çalışır. Video uzunluğu, yoğunluğu da aynı şekilde Yelda ya da Öznur Hoca kadar fazla değildir. Haberin olsun. Kadir Gümüş de önerdiğim hocaların başına gelir. Ve dördüncü hocamız Aker Kartal. Şimdi ben Aker Kartal'ı ilk defa izleyen bir öğrenciye genellikle çok fazla programına yazmam koçluk yaptığım esnada. Niye? Arkadaşlar zaten fark etmişsiniz Aker Hoca'nın zaten oynatma listesindeki video sayıları bile çok daha kısıtlı. Evet çok güzel anlatır, çok eğlenceli anlatır. Lakin kapsamlı anlatmaz. Benim şahsi görüşümdür. Aker Kartal'ı izleyen, sadece Aker Kartal'ı izleyen biri otuzda otuz kesin yapar diyemem. Evet diğerlerine de yapamayabilirsiniz amenna ama diğerlerine yapabilme ihtimaliniz artar. Çünkü özellikle <clears throat> Ö S Y M son yıllarda fark ettiyseniz detay sorular sormaya başlıyor. Bunu zaten tarihtir, coğrafyada, diğer branşlarda bariz gösteriyor. Artık yavaş yavaş Türkçenin dil bilgisi de uç sorular gelecek. Eskiden ses direkt niteleme sıfatını soruyordu diyelim. Belki yakında atlaşmış sıfatı soracak. Daha farklı komplike sorular sorma ihtimali var. Bunun için de Aker Kartal ilk etapta yüzde yüz, eğer diğerlerinin hiçbirine verim almadıysanız izleyebilirsiniz ama <clears throat> diğerlerine verim alıyorsanız yüzde yüz Aker yeterli olur diyemem tek başına.
Peki Aker'i niye öneriyorum? Arkadaşlar Öznur'dan yaptım ya da Yelda'dan yaptım ya da Kadir'den çalıştım, fark etmez. Hocam bunları dinledim ama ben ikinci tekrar olarak daha hızlı çalışmam lazım. Vaktim kısıtlı. Ya da hocam ben sınava çok az kaldı. Öyle öğrenciler de var. Bir ay iki ay kala başlıyor. O öğrenci gidip de zaten Öznur'u falan dinlediğinde yeter kadar efektif olmaz. Bana pratik bir şeyler önerin diyorsanız o zaman Aker Kartal. Avantajını çok pratik bir şekilde anlatır. Eğlenceli bir şekilde anlatır ve video süreleri çok uzun değildir. Sizi sıkmaz. Dezavantajını az önce bahsettiğim gibi çok çok kapsamlı bir şekilde anlatmaz arkadaşlar. Bunu bilin. Yani anlatmaz derken tabii tüm konuları anlatır. Lakin konu üzerine çok fazla durmaz. Verir geçer. İkincisi de şu. Bazı öğrenciler az önce Öznur Saat Yıldırım'da da söyledim. Dersin kaynatılmasına çok fazla hoşlanmaz. Maalesef Aker Kartal'da öyle bir durum var. Şimdi bu bazı öğrenci için avantaj. Yani ders çalışmaktan sıkılan, video izlerken uykusu gelen öğrenci için avantaj. Çünkü yeri geliyor Aker Hoca kendi lise aşk, aşk hikayeleri bile anlattığı oluyor. O öğrenci diyor ki hocam benim için güzel ya, benim dikkatimi çekiyor. Öyle öğrenciler de olabiliyor. Bazıları diyor ki hocam diyor, ben ders odaklıyım, ben ne yapayım hocanın aşk hikayesini. O yüzden de sıkılanlar da oluyor. Böyle de bir durum var, haberiniz olsun. Bu da kimisine göre avantaj, kimisine göre dezavantaj olabiliyor. Hocaları toplayacak olursam dil bilgisi, paragraf vesaire fark etmez. Öznur Saat Yıldırım, Yelda Ünal, Kadir Gümüş ve Aker Kartal. Burada bir de Gizem Ural'a parantez açmak istiyorum. Gizem Ural'ı da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Benim de son yıllarda koçunu yaptığım öğrencilere izlettiğim hocalardandır. Faydalıdır. Aker Kartal ya da Kadir Gümüş'le e, Yelda Ünal ve Öznur Saat Yıldırım'ın ortası gibi düşünebiliriz. O az önce saydığım avantaj dezavantajların toplamıdır. Her birinden alınmış haldir. Gizem Ural'a da göz atabilirsiniz. Özellikle ben şunu gözlemledim. Paragraf yapmakta zorlanan öğrencilere Türkçenin şifresi ya da paragrafın şifresi gibi Gizem Ural'ın videoları vardır. O anlamda bakabilirsiniz. Gizem Ural'ın paragraf videoları özellikle. Bunlardan da faydalanabilirsiniz. Türkçenin şifresi paragrafın şifresi diye çıkmayabilir. Şu an ismini tam anımsayamadım. Ama mutlaka ve mutlaka Gizem Ural'ın paragraf videolarına da göz atın arkadaşlar. Çünkü onu izlediğiniz takdirde zaten size fazlasıyla katkısı olacaktır. Paragraf videolarında pratik paragraf çözme yöntemlerinden bahsediyor. Daha kısa nasıl çözebilirim ya da daha nokta atışı nasıl çözebilirim diyorsanız Gizem Ural'ın paragraf videolarına da göz atabilirsiniz. Genel hatlarıyla ise beş tane hoca önerilerinde bulundum. Artılarına eksilerine değindim. Umarım katkısı olmuştur. Ama bunları izlediğinizde zaten netlerinizin arttığını göreceksiniz. Zaten tecrübelerinizi lütfen yorumlarda belirtin ki ben de bundan sonraki önerilerimi en azından onları da değerlendirmeye alaraktan yapabileyim. Eğitim koçluğu hakkında çok fazla mesaj geliyor arkadaşlar. Bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Küçük harflerle inanç C ile sekiz yüz seksen sekiz. Hocam eğitim koçluğu hakkında bilgi almak istiyorum diye mesaj atın. Zaten detaylıca bilgi vereceğim. Her zaman yanınızdayım. Kafanıza takılan şeyleri de yorumlarda yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın.